Ay anne yani öyle bir laf ediyorsun ki insanın kafası allak bullak oluyor. Aa. Ne işin var senin burada?
Yıldız, konuşabilir miyiz?
Hangi yüzle geldin?
Yıldız bak.
Ee, şey, e, yanlış olmasın diye sorayım dedim e, Ömerciğim de bir milyon dolar demiştin değil mi? Ha?
Evet Caner, ben ne söylediğimi gayet iyi hatırlıyorum kardeşim.
Ender, sakın bana bir cümle kurma. Vallahi sana çok sinirliyim. Ne yaptım ben? Sana elli kere mesafeni koru dedim. Belli ki koruyamamışsın.
Yasak Elma dizisinde Yıldız ve Çağatay arasındaki gerginlik sürüyor. Yıldız boşanmaya kararlı olsa da Çağatay bu boşanmanın gerçekleşmemesi için çok çabalayacak. Bu süreçte Yıldız yıpranacak. Çünkü Çağatay Yıldız'ı rahat bırakmayacak. Çağatay'ın Yıldız'a olan ilgisini gören Kumru çıldıracak. Kumru Çağatay'ı tekrar etkilemek için yeni yollar deneyecek. Yıldız ve Ender'in arası iyice açıldı. Yıldız artık Ender'e eskisi gibi güvenmeyecek. Doğan tarafından da terk edilen Ender sarsılacak ve Yıldız'ın tesellisine ihtiyacı olacak. Fakat Yıldız artık Ender'e güvenemeyecek. Doğan çok yakın zamanda Yıldız'a ilgi duymaya başlayacak. Hatta Çağatay'ın öcünü almak için Yıldız ve Doğan bir işbirliğine girebilir. Ender, Doğan'la ayrılığı sonrası Arzu'yu göndermeye yemin etmişti. Çağatay, Yıldız'ın gönlünü alıp kendini affettirmeye çalışırken, Yıldız yeni hayatına adapte olmakla uğraşıyor. Boşanma davasının seyrini gelen sürpriz bir tanık değiştirecektir. Daha fazla Yasak Elma videosu için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.